Arkadaşlar Lbank borsasında Shiba protocol delist oldu ya, tokenlerim nereye gitti diyorsunuz. Bakın sağ aşağıda cüzdan yazıyor. Cüzdana basın. Sağ tarafta bakın şurada üç tane dört tane üst üste çizgi var. Arama butonun yanında. Buraya basıyorsunuz. Burada delist olunan tokenler var. Buradan Shiba protokolü seçiyorsunuz. Para çek diyor. Buradan çek diyerek MetaMask cüzdanınıza Shiba protokollerinizi veya Trust Wallet cüzdanınıza Shiba protokollerinizi tekrar geri aktarabilirsiniz. Beklemede kalın. Shiba protocol kendi SwapDex borsasından dört dolardan işlem açılacak. Shiba protocol sadece SwapDex borsasında dört dolardan listelenmesiyle kalmayacak. Yakın zamanda en az birkaç borsada daha listeleme yapacak. Bu arada neden SwapDex borsasında dört dolardan işleme açılmadı hala daha? Bazı güncellemeler yapıyorlar. Bununla ilgili Shiba protocol resmi Telegram gruplarından sürekli duyuru yapıyorlar. Bu güncellemeler tamamlanır tamamlanmaz SwapDex borsasında dört dolardan işleme açılacaktır. Bununla ilgili detaylı haberleri kaçırmak istemiyorsanız hem Shiba Protokol'ün resmi Telegram grubuna hem de YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hala daha söylemiş olduğum sözün arkasında değil yanındayım. Shiba Protocol bu yıl içerisinde en az iki borsada daha listeleme yapacak. SwapDex borsasında en yakın zamanda listeleme gelecektir. Gelişmeleri kaçırmak istemiyorsanız YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.